Değerli başkanım, çok değerli arkadaşlar, dostlar, kıymetli öğrenciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aliya İzzetbegoviç'in vefatının yirminci yıl dönümü on dokuz Ekim iki bin üçte vefat etmişti. yetmiş sekiz yaşında vefat ediyor. sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş doğumlu. E, hayatına dair kısa bir kronolojik bilgi verdi arkadaşlarımız o e, gösterilen sinevizyonda. E, yetmiş sekiz yıllık bir hayat. İlk hapse girdiği zaman bin dokuz yüz kırk altıda üç yıllık hapis cezası alıyor. E, ne oluyor o zaman? yirmi bir yaşında. O zaman e, Yugoslavya'da Miladi Müslümani diye, Müslüman Gençler diye bir e, teşkilat kurmuşlar. Müslümanları bir araya getirme, Yugoslavya'da yaşayan Müslümanları bir araya getirmek için faaliyet gösteriyorlar. Ondan dolayı mahkum oluyor. Daha sonra bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bir beş yıl daha. Daha sonra da size dağıtılacak olan kitabın yayınlandığı, yayınlanmasından kısa bir süre sonra bin dokuz yüz seksen üçten seksen sekize kadar beş yıl daha hapis yatıyor. Yani toplam tutuklamaları falan da dahil edersek hayatının on beş yılı hapishanede geçmiş. Tabii daha sonra e, Bosna'daki e, iç savaş ve e, soykırım sırasında da hayatının yaklaşık on yılı orada bir mücadeleyle e, geçiyor. Böyle bir çileli hayat içerisinde sürekli bir eylem adamı e, olmuş. Partisinin adı da Demokratik Eylem Partisi. E, S D A, S D A, Demokratik Eylem Partisi. Kendisi bir hukukçu. Ailesi itibarıyla da daha önce Belgrad'da İzzet Begoviç bilenleriniz vardır. İzzet Bey oğlu demektir. İzzet Beyoğlu. Büyük dedesi İzzet Bey Belgrad'da Osmanlı döneminde görev yapan kişilerden birisi, bir aristokrat aile. bin sekiz yüz altmış sekizde Belgrad terk edildikten sonra Osmanlı tarafından Saraybosna'ya, Bosanski Samas'ta geliyor doğduğu yere. Daha sonra da Saraybosna'ya taşınıyorlar. Babası Üsküdar'da askerlik yapıyor, bir süre bulunuyor. O, o sırada tanıştığı bir ailenin kızıyla evleniyor. Annesi Üsküdarlı.
Kendisi tabii birçok şey söylendi. Önemli bir düşünür aynı zamanda. Bir hukukçu, bir siyaset adamı ama yirminci yüzyılın en önemli Müslüman düşünürlerinden birisi. Ve orijinal düşünceleri, fikirleri olan birisi. Tabii bunda bilhassa yaşadığı coğrafyanın, yetişme şartlarının ve Batı kültürünü, Batılı yazarları, filozofları çok yakından takip etmesinin de önemli bir etkisi var. Çok vurgu yaptığı bir şey, kimlik önemli, karakter önemli ve ahlak önemli. Bir mücadelede her zaman, her şart altında ahlakın önemine vurgu yapıyor. Çok meşhur birçok sözü var, önemli, kıymetli ama onlardan birisi e, gerçekten savaşı kaybettiğimiz zaman mağlup olmayız, düşmanımıza benzediğimiz zaman mağlup oluruz diyor. Yani düşmanın yaptığı gibi biz de düşmana karşı davranmaya başladığımızda esasen mağlup olmuş oluruz. Niye? Çünkü kendi kimliğimizin ve karakterimizin dışına çıkmış oluyoruz. Onun için yürütülen mücadeleyi ki o ağır şartlar altında üç yıla yakın bir kuşatma Saraybosna'da ve Bosna'nın birçok yerinde büyük katliamlar, soykırımlar yaşanırken kendisi bu ahlaki ilkelere riayet ediyor. Yani e, oradaki Müslümanlara karşı yapılanların intikamını almak için harekete geçmek isteyen e, o zaman Bosnalı Müslüman askerlere bunu söylüyor. Biz onların yaptığını onlara karşı yapamayız. İntikam için olsa da yapamayız diye söylüyor. Bu bugünün dünyasında e, bizler için çok önemli olan bir e, husus, bir nokta. Filistin'de yaşananları e, yakından takip ediyoruz. Bütün dünya gibi. E, tabii Filistin meselesinde Türkiye'de hala bu konuyu biraz sonra İzzetbegoviç'in e, sözleriyle de bundan bahsedeceğim. E, bu konuyu hala tam olarak anlayamayanlar var. Filistin meselesini anlayamayanlar var. Filistin meselesi sadece e, Filistinlilerin bir meselesi değil. Sadece Arapların bir meselesi de değil. Sadece Müslümanların bir meselesi de değil. Dünyadaki bütün insanları ilgilendiren bir mesele. Şimdi akademisyenler, siz de okuyorsunuz, genelde makaleler yazarken, bir çalışma yayınlarken bu çalışmanın kısa bir özetini koyarlar makalenin başına. Bir de bu makale kimleri ilgilendiriyor, yani daha kolay tespit edilebilsin diye anahtar kelimeler tespit ederler kendi makaleleriyle ilgili, keywords.
Bu anahtar kelimeler e, o makalenin aslında bir araya getirildiğinde bir haritasını ortaya çıkartır takip edenlerin, başarılı seçilmişse, takip edenlerin gözünde. İşte bu Filistin, Kudüs kelimeleri de yirminci yüzyılda kurulmuş olan bu adaletsiz dünya düzeninin anahtar kelimeleridir. Yani Filistin konusunda bir tutum, bir tavır belirlemek, Kudüs konusunda bir tutum, bir tavır belirlemek, işte dünyadaki o zalim, yirminci yüzyılın zalim düzeninin, dünya düzeninin e, anahtar kelimelerini bilmek, kavramak, o dünya düzeni ile ilgili bir şeyler söylemek anlamına geliyor. Filistin konusundaki itiraz, Kudüs konusundaki itirazlar sadece Filistin ve Kudüs'le alakalı değil, dünya düzeniyle ilgili bir tutumumuzu, bir tavrımızı ortaya koyması bakımından çok önemli, kıymetli. Tabii onun farkında olmadan bütün bunları bir dağılmış tespihin taneleri gibi birbirine bağımsız, alakasız konular olarak bakan insanların bu dünyaya dair, Türkiye'ye dair bir şey söyleyebilmesi, Türkiye'nin geleceğine dair bir şey söyleyebilmesi mümkün değil. Bugün de görüyoruz basında birçok yerde yazanlar, konuşanlar Filistin meselesinde ne kadar büyük bir bilgisizlik ve bilinçsizlik içerisinde insanlar, bunu görebiliyoruz. Diyor ki İsrail belli bir açıdan siyaset tarihinde benzersiz bir vaka olarak öne çıkar. Kurulduğu sırada bu devletin ne toprağı vardı ne de nüfusu vardı. Topraklarını satın alma ve gasp yoluyla nüfusunu da dünyanın dört bir yanından gerçekleştirilen göçlerle temin etti. Filistin topraklarında bir Yahudi devletine ilişkin ilk kesin fikir, Siyonist Teşkilatı'nın kurucusu bin sekiz yüz doksan beşlerde Theodor Herzl'in Yahudi Devleti adlı eserinde görülmektedir. Uzunca anlatıyor gelişmeleri. Diyor ki adaletsizlik ve şiddetten doğan bu devletten ne, de, ne beklenebilir? İsrail'in ideolojisini teşkil eden bazı şeyler paradoksal halleriyle insanı dehşete düşürecek niteliktedir. Yani İsrail'in ideolojisini burada bir bölümde uzunca anlatıyor. Yahudilerle Müslümanlar arasındaki ilişkileri inceleyenler daima bir gerçeği göz önünde bulundurmak zorunda. Yahudiler asırlar boyu çoğunluğunu Müslümanların oluşturduğu ve Müslümanlar tarafından yönetilen ülkelerde yaşamışlardır. Bunun aksine Müslümanlar İsrail idaresindeki kısa dönem hariç hiçbir zaman Yahudilerin idaresi altında yaşamış değillerdi.
Günümüz İsrail'inde Yahudilerin Müslümanlara yaklaşımının nasıl olduğu herkesin malumudur. Zira bu yaşadığımız bugüne ait bir gerçek. İşte yaşananları görüyorsunuz. Ama diğer taraftan Müslüman ülkelerde Müslümanların Yahudilere yaklaşımı pek bilinmez. Zira bir tarihi meseledir. Hatta Müslümanlara tatbik edilen şiddet vesilesiyle Yahudilerin geçmişin intikamını aldığını düşünenler bile olabilir. Halbuki tarihe baktığınızda Yahudiler için Müslümanların yaşadığı ve Müslümanların yönettiği ülkeler sığınacakları bir liman olmuştur. İspanya'da Engizisyon döneminde Yahudilerle Müslümanlara karşı bir soykırım uygulandığında on beşinci yüzyıl sonlarında Müslümanlardan daha çok Yahudiler Osmanlı Devleti'ne sığınmışlardır. Yaklaşık üç yüz bin civarında o tarihlerdeki Yahudiden asgari iki yüz bini Osmanlı topraklarına gelip sığınmıştır ve yüzlerce yıl bu coğrafyada buranın bir eşit tebaası olarak, vatandaşı olarak yaşamışlardır. Özgürlük, hürriyet içerisinde dinlerini, etnik kökenlerini, dillerini hepsini muhafaza etmek suretiyle. Bu küresel perspektiften uzunca anlatıyor. Bakıldığında İsrail, İslam dünyası denizi içerisinde nevi şahsına münhasır büyük bir getto ya da devasa bir organizma içerisindeki yabancı bir cisim gibi gözüküyor. Fakat bu defa hem bu getto hem de her gettonun çevresinde görüldüğü şekilde ortaya çıkan nefret bizzat Yahudiler tarafından yaratıldı. Bunu özel yapan şey budur. İşte bugün bölgedeki nefretin, şiddetin kaynağı İsrail'in bizzat kendisidir. Bunu bin dokuz yüz yetmişte söylüyor. Kudüs'e dair birkaç sözü var. Onlarla bitirmek isterim. Kudüs sıradan bir şehir değildir. O üç büyük dünya dininin vazgeçilmez mukaddesleri arasında olan benzersiz bir şehirdir. Herkese eşit derecede açık, özgür bir Kudüs'ü kim garanti edebilir? Teoride ve pratikte bunu yapabilecek olan sadece Müslümanlardır. Teoride böyledir. Çünkü sadece İslam Musa Aleyhisselam'ı, İsa Aleyhisselam'ı, İncil'i ve Tevrat'ı kabul eder. Diğer taraftan Hristiyanlar ve Yahudiler Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı ve Kur'an'ı kabul etmezler. Bu hakikat bu meselede Müslümanlar için bir üstünlük unsurudur. Bu pratikte de böyledir. Çünkü Kudüs İslam coğrafyasındadır. Kudüs'teki her türlü gayri İslami idare varlığını ancak güç ve zor kullanarak devam ettirebilecek gayri tabii bir durum ortaya çıkaracaktır. Ve bir gerilim atmosferi hiçbir zaman özgürlük atmosferinin oluşmasına müsaade etmeyecektir. Tarih bu yaklaşımların doğruluğunu açık bir şekilde teyit etmektedir.
İslam idaresi altındaki Kudüs her zaman üç din için özgür bir şehir olmuştur. Özgürlüklerin kısıtlanması durumu Müslümanların iktidarda olmadığı dönemlerle çakışmaktadır. Bu iki defa meydana gelmiştir. İlki Kudüs Haçlıların eline geçtiğinde bin doksan dokuz ile bin yüz seksen yedi yılları arasında, ikincisi de içinde bulunduğumuz dönemde Kudüs İsrail'in elindeyken. İlk Haçlı seferinde Kudüs ele geçirilirken yapılanları Britannica Ansiklopedisinden şöyle okuyoruz. Bir aydan biraz fazla süren kuşatmadan sonra Kudüs ele geçirildi. on beş Temmuz bin doksan dokuz. Dehşet verici bir katliam yaşandı. Haçlılar Kudüs'e girdikten sonra. Mağlupların kanı sokaklarda nehir olup aktı. Karanlık çökünce çılgınlık düzeyinde bir coşkuyla gözyaşlarına boğulan Haçlılar kutsal kabre giderek halen kanlı olan ellerini birleştirip duaya durdular. Sıcak bir Temmuz gününde ilk Haçlı Seferi böyle sona erdi diyor. Bunu Kudüs'ün miladi altı yüz otuz sekiz yılında Müslümanlar tarafından Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde ve onun liderliğinde alınması hadisesini meşhur Wells vardır. Onun Dünya Tarihi adlı kitabından kendisi anlatıyor. Sonunda şunu diyor. Müslümanlar Kudüs'ü barış içinde ve acısız bir şekilde tıpkı şehrin gerçek sahipleriymiş gibi ve adeta şehir yüzyıllardır onlara aitmişçesine teslim aldılar. Bu bir ele geçirme değil, bu bir misyondu. Daha sonra İsrail'in oluşumu, düşüncesi, ideolojisi üzerine birçok şey anlattıktan sonra e, şurayı söylüyor ki işin özü bugün itibariyle de hala bu. bin dokuz yüz yetmişte bunu söylüyor. Yani elli seneden fazla bir zaman geçmiş. Yahudilerin dayanışmasını yaptıklarını anlattıktan sonra bu dayanışma örnekleri sebebiyle Yahudilere nefret beslememiz gerekmiyor. Bunun yerine bundan ders almamız gerekiyor. Onlar gibi beraber ve güçlü olmamız gerekiyor. Bizlerin gücü sadece bize fayda sağlamayacaktır. Zayıf durumda olan sadece kendisine değil aynı zamanda komşularına da zulmetmiş olur. Çünkü onları kendisine saldırmaya cezbeder. İsrail'in kurulma fikrinin Müslümanların siyasi gücünün sıfıra eşit olduğu bir dönemde ortaya çıkması bir tesadüf değildir. on dokuzuncu yüzyılın sonu ile yirminci yüzyılın başında İslam dünyasında hüküm süren durum söz konusu olmasaydı ne İngilizlerin ne de Yahudilerin aklına bizim canlı bedenimizin üstünde bir Yahudi devleti kurma fikri düşmezdi.
Kendi aziyetimizle onları kötü yola sevk ettik. Onların içlerindeki macera perestlere ve megalomanlara şans verdik ve sadece küçük ve büyük İsrail değil, İslam dünyasının çok daha büyük bir kısmında hakimiyet gibi her türlü düşüncenin kafalarında toplanmalarına müsaade ettik. Bizler kuzu olduğumuz için onlar kurda dönüşebildiler. Bu sebeple hem kendimiz hem onlar hem de dünyanın bu kısmında barış için güçlü olmamız lazım diyor. İşte bugün yaşamış olduğumuz e, sorunun, Filistin'de yaşananların, İslam dünyasının farklı coğrafyalarında yaşananların sebebi de budur. Bizim güçlü olmamız, başta Türkiye'nin öncülüğünde İslam dünyasının, Müslümanların güçlü olmasının dışında başka bir seçenek Orta Doğu'da ve dünyanın başka coğrafyalarında yaşanan zulmü sona erdirmeyecektir. Aliya İzzetbegoviç'i rahmetle anıyoruz. Büyük bir düşünür, büyük bir eylem adamı ama bir en önemlisi bir ahlak abidesiydi. Onun hayatından, davranışlarından, yazdıklarından öğreneceğimiz çok şey var. Kendisi İslam dünyasına yirminci yüzyılda büyük ufuk açan önemli düşünürlerden de birisiydi. Böyle kıymetli bir kişiyi hatırlamak, üzerinde konuşmak için bize zemin hazırlayan ve beni davet eden değerli dostum Sayın Başkan Tevfik Göksu Bey'e teşekkür ediyorum.